Karatay T V'den merhaba. Dünyanın gelmiş geçmiş en büyük sporcularından biri olan Michael Phelps'in dediği gibi, hiçbir şeye sınır koymamalısınız. Ne kadar hayal ederseniz o kadar ileriye gidebilirsiniz. Güney Kore'nin Hongcheon eyaleti Danyang merkezinde gerçekleştirilen Dünya Geleneksel Okçuluk Şampiyonası'nda dünya ikincisi olarak bizleri gururlandıran Dilanur Küçüktepe'nin bugün hikayesini dinleyeceğiz. Dilanur, senin hikayene hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Nasılsın? Kendini nasıl hissediyorsun?
İyiyim, mutluyum, biraz heyecanlıyım. Mutluyum çünkü şu zamana kadar aldığım derecelerin, ülke adına yaptığımız şeylerin ön plana çıkması, insanların görünürlük alanına girmesi beni mutlu ediyor şu an.
Peki e, çocukluk yıllarını sormak istiyorum. Çocuklukta unutamadığın bir anın var mı? Bizlerle paylaşmak ister misin?
Açıkçası e, asker çocuğun olması getirdiği şeyler var. Oradan oraya, oradan oraya devam ettik. Ama aşırı yaramaz, aşırı haylaz bir çocukluk geçirdim. Her zaman bir sakatlanma, bir yaralanmayla devam etti. Sonrasında da bu heyecanımı ve enerjimi bir spora yöneltmem gerektiğini düşündük ailecek. O şekilde devam etti.
Bu spor okçuluk değil mi?
Evet.
E, bu geleneksel e, okçuluk sporuna merakın nereden başladı diye sormak isterim.
Ee, babamın aracılığıyla başladım açıkçası. Haberlerde bir turnuvanın şeylerini gördü, görsellerini gördü. Sonrasında okçuluk dedi bana. Çok yabancı geldi açıkçası. Silah atışlarına gidiyorduk ama bir ok, yay. Sonrasında antrenmanlara götürdü. Hiç sevmedim en başta. Bir ay boyunca babam salondan kaçmayayım diye başımda durdu, bekledi.
Hı.
Bir ayın sonunda işte iki ay, üç ay böyle yavaş yavaş bir haşır neşir olmaya başladım. Yayı oku tanımaya başladım. Sonrasında devam ettim ama başlangıçta hiçbir hevesim ya da amacım yoktu açıkçası.
E, bu sporda ilk dereceni kaç yaşında aldın?
dokuz yaşında bu spora başladım. on yaşında Konya'da ilk derecemi aldım. Konya çapında küçük bir yarışma yapılmıştı.
Hı hı.
Orada Konya birinciliğiyle ilk derecemi başlattım.
Peki. Uluslararası başarılarından da bizlere biraz bahsedebilir misin?
Uluslararası ülkemizde çok fazla yarışma düzenlendi. Devlet desteğiyle veya kişilerin geleneksel kültürlerimize ve sporlarına sahip çıkma ve bunu hayata geçirme konusunda Çanakkale'de, Amasya'da ve Maraş'ta birçok uluslararası yarışmalar düzenlendi. Buradaki yarışmalara katıldık. Sonrasında ülkemizdeki uluslararası ulusal yarışmalar bize yetmedi. Dedik ki nereye gidebiliriz?
Evet.
Kore, Ukrayna ve İran'daki yarışmalara katıldık. Buralarda dereceler aldık.
Ulusal ve uluslararası turnuvada.
Kaç ülkede mücadele ettin?
E, üç ülkede mücadele ettim.
Hı hı.
Üçünden de elimiz dolu bir şekilde döndük.
Ee, Kore'de başarın değil mi?
Başarım orada oldu.
İlk başarın orada oldu.
Dünya ikinciliği aldım orada.
Dünya kaç yaşında?
on üç yaşındaydım. Kendi fikstürümde yarışmadım. Ee, kendi fikstürümde alan açmadılar. Elim boş dönmek istemedim. Nerede yarışabilirim, ne yapabilirim? O gün orada büyük kadınlarda yarıştım on üç yaşında. Ee, kırk beş yaşında Macar bir yarışmacıyla aramızda bir puan vardı. Ben ikinci oldum, o birinci oldu. En başta bana çok büyük gibi gelmedi. Orada kürsüde Türk bayrağını taşımak, madalya takmak, sadece o gururu yaşadım o an. Sonrasında arkamı dönüp baktığım zaman hani başardığım şeyin farkına vardım. İlk yurt dışı deneyimimi o şekilde gerçekleştirdim.
Ukrayna'da da bir başarın var.
Ukrayna'da dö- dünya dördüncülüğe alındı büyük kadınlarda. Orada yine büyük kadınlarda yarıştım. Ee, farklı e, alanlarda yarışmalar düzenlendi. on iki saatlik bir yarışmaydı. Uzun bir yarışma oldu. Hem performansın hem de dayanıklılığın test edildiği bir yarışmaydı. Biraz yaşımdan dolayı, biraz da tecrübe eksikliğinden sanırım o dönemde dünya dördüncülüğünü elde edebildim sadece.
Ee, peki bu turnuvalarda yurt dışında unutamadığın anıların var mı? Bizlere bahsedebilir misin varsa?
Kore'ye gidişim biraz şey oldu, garip oldu. Çünkü on üç yaşındaydım. İlk defa yurt dışına çıkıyorum. Ee, aile de aynı şekilde ilk defa yurt dışına bir çocuk gönderiyorlar. Son dakika belli olduğu için ben Türk Hava Yolları ile değil Kore Hava Yolları'nda uçakla gitmek zorunda kaldım. Uçaktaki tek Türk'üm. Elimde çok eski bir telefon var. beş G kullanıyorlar. Hiçbir şekilde desteklemiyor. Sonrasında kimseyle iletişim kuramıyorum. on altı saatlik bir uçuşumuz oldu. Ee, uçak içerisinde şey dikkat ediyorum. Hani yemek geliyor ama acaba domuz yağı var mı? Domuz eti var mı? Babam çok fazla tembihliyor çünkü.
Evet.
Hostesle iletişim kurmaya çalışıyoruz. Diyorum ki hani Müslüman yemeği, hani İslami Kur'an falan kelimeleri kullanıyorum. Anlamadı. En son şey tepkisini gördüm. Müslim dedi. Ha dedim evet Müslim. Sonrasında e, yanındaki Koreliyle beden diliyle anlaştık. Ben onun elmasını, yoğurdunu falan yedim. O benim et yemeklerimi yedi. on altı saatimi öyle geçirdim. Benim için çok garip bir tecrübe oldu. Yurt dışında sanırım en unutamadığım garip olay oydu. O şekilde yaşadım.
Tabii bu turnuvalara katılmak için de belli bir e, destek olması gerekiyor değil mi? Yani maddi olarak da.
Evet. E,
E, bunları nasıl e, karşılıyordun?
Maalesef onları çok fazla karşılayamadık. Hani e, insanlar size bir şey vermek için, sponsorluk vermek için onlara öncesinde bir şey vermenizi istiyorlar. Hani sen bir derece aldın mı ki ben sana bir şey vereyim durumunda oluyor. E, bunu sağlasanız da sağlamasanız da açıkçası bulmak çok zor. O dönemde Kore, Ukrayna ya da İran'a ya da ülkemizdeki yarışmalara gitmek için hem malzeme hem yol hem de kalmak için bir bütçe ayrılması gerekiyordu.
Ben hem okula gidiyordum, bir yandan işe girip çalışıyordum, bir yandan da antrenmanlara gidiyordum. Oradan para biriktirip sonrasında yarışmalara katılıyordum. Ya da bu imkan elimde olmazsa antrenörümüzle anlaşıyorduk. Yarışma öncesi işte oklar alınıyor, yay malzemeleri alınıyor. Hocam borcum ne kadar? A kadar. Ben yarışmaya kazanacağım, size o parayı ödeyeceğim diyordum. Yarışmaya gidiyordum, parayı kazanıyordum. Sonra antrenörün eline tekrar o parayı veriyordum. Bu konuda bize çok destek oldular. Hani onların da elinden en fazla o kadarı geliyordu. Bunun farkındayım. Hem ailenin yüzünü kara çıkarmama, hem bir borç durumu, hem işte harcadığınız eforun karşılığı üstünüze çok büyük bir yük oluyor. Onun karşılığını vermek için çok çalışıyorduk. Sanırım hırsımın çok büyük bir kısmı da oradan geliyordu. Hani derece almam lazım, derece almam lazım. Alıyordum. Bu şekilde devam etti. Bir döngü devam ediyordu o süre içerisinde.
Dereceleri de alıyordun. Ne güzel. Peki e, okçuluk hangi kulüpteydin bu arada? Onu da belirtelim.
Ee, iki kulübümüz vardı. Kardeş kulüplerdi. Birisi Bulcuk Spor, öbürü Melikşah Spor.
Hı hı.
Yeni başlayan sporcular Bulcuk Spor'la başlardı. Orada devam ederlerdi. Kendileri kanıtlaması beklenirdi. Sonrasında ana takım olan, yurt dışına giden Melikşah takımına geçerdi. Ben de Bulcuk'la başladım. Sonrasında çok fazla geleneksel istiyordum. Olimpik sporla başlıyoruz. Devam ettim. Bulcuk'ta e, sanırım beş ya da altı yarışmaya katıldım Konya içerisinde. Sonrasında Hasan Koç, geleneksel takımdaki antrenörüm, dedik sana tek bir şans vereceğim. Tek bir yarışma hakkım var. Derece alırsan seni kulübe alacağım ve ana takımda devam edeceksin. Ama derece alamazsan başarılarının devamını dilerim dedi. İlk uluslararası müsabakamı Amasya'ya gönderdiler beni. Orada ikincilik aldım. Büyük kadınlar soktular yine. Büyük kadınlarda ikincilik almıştım. Çığlığım, şey, sevincim, bir yandan derece aldığıma seviniyorum. Bir yandan da kulübe geçtiğime seviniyorum. Sonrasında da Melikşah'la devam ettim. Şu an tekrar Bulcuk'ta ana takım Bulcuk'a geçti. Yine Bulcuk spor takımıyla devam ediyorum.
Amasya'da var. Farklı peki bölgelerde de var mı başın ülke genelinde?
Ülke genelinde en büyük yarışmalar Amasya, Çanakkale ve İstanbul'da yapılırdı. Ee, hiçbirinden fire vermedim. Şimdiye kadar sanırım onların beşer tane yarışmasına katıldım. Her yarışmada farklı klasmanlar olur.
Evet.
Sabit puta, hareketli puta ve menzil atışları. Ben puta okçusuydum. Menzil yarışmalarına katılmazdım. İlk yarışmalarımda rekor kırarak devam ettim. Hani yarış, derece, yarışma anı bittikten sonra insanlar şeye bakıyor. Hakemler geliyor. Okunda bir hile mi var? Yayında bir hile mi var? Ben gerginim, ne olduğunu <laughs> anlamıyorum. Sonrasında insanlar tanımaya başladı, devam etti. Maraş, Ankara, Antalya, Çanakkale, Amasya, İstanbul. Buralarda büyük yarışmalar düzenleniyordu.
Tabii okçuluğun yanı, geleneksel okçuluğun yanı sıra bir de e, farklı bir sporla uğraşıyorsun değil mi? Yani yamaç paraşütü herhalde.
Evet.
E, ne söylemek istersin bu sporla alakalı?
Yamaç paraşütüne Türk Hava Kurumu ile birlikte tanıştım.
Neler yapıyorsun?
Daha doğrusu tanışma biraz daha eskiye dayanıyor.
Hı hı.
on üç yaşında Babama hadi çıkalım gezelim dediğim dönemde Aksaray'a gittik. Hasan Dağı'nda uçan kişileri gördüm. Ne olduğunu da bilmiyordum açıkçası.
Evet.
Sonra içime bir ukde düştü. Ben bunu nasıl yapabilirim, nereden gidebilirim diye. Konya'ya geldiğimiz zaman ben Türk Hava Kurumu'yla tanışma şansı edindim. Sonrasında saymanımıza ben paraşüt yapmak istiyorum. Hani nasıl ilerleyebilirim, nereden gidebilirim derken bana yol gösterdiler. Kurumla da devam ettikten sonra bir sürü şey oldu. Ee, Konya'nın üniversiteliler genel liderliğini aldım. Ve yamaç paraşütü eğitimlerimize başladık. Konya'da Takkeli Dağ'da öyle bir güzel bir avantajımız var. Ee, hem yamaç paraşütü sporunu devam ettiriyorum.
Evet.
Hem de yine aynı şekilde Konya'da okçuluğa devam ediyorum.
Şuna devam ediyorsun. Peki. Burada e, hangi bölümde okuyorsun bu arada?
Burada bilgisayar mühendisliğindeyim, birinci sınıf öğrencisiyim.
Bilgisayar mühendisliği. E, okulla beraber e, spor birlikte olabiliyor değil mi?
Kesinlikle oluyor. Açıkçası e, bir dönem okçuluğa ara verdiğim dönemler oldu. Gidemedim ya da gitmek istemedim. Böyle hem maddi hem manevi durumlardan dolayı bırakmak istedim. Madalyaları çöpe attığım dönemler oldu.
Onu soracaktım. Hiç pes etme noktasına geldiğin oldu mu? Oldu.
Oldu açıkçası.
Nasıl baş edebildin peki bununla?
Ya şöyle oldu. Macaristan'da bir yarışma vardı. Gerçekten çok çalıştık.
Hı hı.
Maddi sıkıntılardan dolayı gidemedim. Ben o zaman dedim ki ben bırakıyorum. Hani çünkü ben bir şeyler çabalıyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Çünkü çok fazla vaktim gidiyor. Saat sabah dörtte antrenmana gidiyorum. Sekiz buçukta servis alıyor. Liseye gidiyorum. Öğle arasında aşağıda atıyorum. Çıkıyorum gece on ikiye kadar. Günlük üç saat dört saat uykuyla devam ediyorum. Bu şekilde şey veriyoruz, emek veriyoruz. Hiçbir karşılığını alamadığımı hissettim o dönemde. Madalyalar duvarımda asılıydı. Baktıkça ağlıyorum. Canım sıkılıyor, gözlerim doluyor. Ders çalışamıyorum. Hepsini aldım. Koydum poşetin içine, attım kapının önüne. Annem sonradan fark etmiş. O geri almış, toplamış. Ama dedim ki ben istemiyorum. Antrenörümü aradım, ağlıyorum böyle. Hocam dedim ben devam etmeyeceğim. Ben istemiyorum. Neden dedi. Bana dedim bir getirisi yok. O zaman fark etmedim tabii. Hani ben bekliyorum ki bir şeyler maddi olsun.
Evet.
Çünkü o dönemde ilerlemem için maddi bir şeyler gerekiyordu. Yaş ilerledikten sonra maddiyatın yanı sıra bana çok farklı şeyler kattığını fark ettim. Odaklanma problemim gerçekten çok büyük üstesinden geldiğini, çok güzel bir network oluşturduğumu fark ettim. Ee, insanlarla nasıl iletişim kurmam gerektiğini, özgüven problemini aştım.
Evet.
Her şehirden farklı insanlarla tanıştım, ülkeden farklı insanlarla tanıştım. Yurt dışına çıkma şansım oldu. İnsanların kültürlerini, yaşayış tarzlarını farklı dinlerdeki insanlarla tanıştım, görüştüm. Sonrasında dedim ki her şey maddiyat değilmiş. Okçuluğun bana ma- manevi yönden kattığı çok fazla şey var. Bunları fark etmem benim o e, çöküş döneminden çıkmamı sağladı açıkçası. Dedim ki tamam, her şey maddiyatta değil, bir şekilde aşılır.
Evet.
Bana kattığı manevi şeyleri fark ettim ve çıkmamı o sağladı açıkçası.
Pes etmedim diyorsun.
Pes etmedim, iyi ki de pes etmemişim.
Peki bundan sonraki hayallerin neler?
Şu an için geleneksel okçuluğun bir e, federasyonu kuruluydu fakat resmi değildi, tanımlı değildi. Ve bu yüzden maddi destek alamıyorduk. Milli takım, geçerli bir milli takım yoktu.
Geçen senelerde Cumhurbaşkanlığı tarafından onaylandı ve Geleneksel Okçuluk adında bir federasyon kuruldu. Ve şu an milli takım seçmeleri başlıyor.
Çok güzel.
Amacım milli takıma girip ülkemizi gerçekten artık tam profesyonel anlamda yurt dışında, yurt içinde tüm müsabakalarda temsil etmek istiyorum. Büyük kadınlarda gerçekten hatırı sayılır dereceler yapıp rekorlar kırmak istiyorum. Gerçekten hedefim ve amacım bu. Bunun doğrultusunda gerek evin altında, gerek işte topluluğumuzla birlikte at savaş sanatları ve okçuluk topluluğumuzla devam ediyoruz. Onlarla birlikte antrenmanlar yaparak bu seviyeye çıkmaya çalışıyoruz tekrar.
Peki programımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Son olarak e, eklemek istediğim bir şey var mı?
Ekleyeceğim şeyler okçuluk üzerine açıkçası. Merak eden, gerçekten başlamak isteyen, yaş fark etmiyor. yetmiş yaşında başlayıp derece alan insanları da tanıyorum. Benim gibi çok küçük yaşlarda çıtı pıtı böyle yayı çekemezken başlayan insanları da taşıyorum, tanışıyorum. Yayı, yayın, okun başlamanın kesinlikle yaşı yok. İsteyen herkes başlasın ve karşınıza, karşılarına çıkan problemlerde birazcık tırnaklamaları gerekiyor. Gerçekten hani önünüzde bir engel var. Biraz geri çıkıp engeli gördüğünüz zaman geçmesi daha kolay oluyor. Ve hiçbir zaman pes etmemelerini öneriyorum. Pes etmediğiniz zaman daha güzel şeyler başarılabiliyor.
Çok güzel cümlelerle programımızın sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ederim.
Bizleri kırmadın. E, bu güzel başarılarını burada e, hem biz hem de izleyenlerimiz e, seyretmiş oldu. E, çok teşekkür ediyoruz programımıza konuk olduğun için. Efendim e, bugün Karatay T V'de Dilanur Küçüktepe'nin hikayesini dinledik.
Ben teşekkür ederim.
E, bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.